Simple.
Sade, yalın, basit.
Since.
Ondan sonra, o zamandan beri, sonradan.
Singing.
Şan, uğultu, ötüş.
Single.
Bekar, tek, ayırmak.
Sir.
Sir diye hitap etmek, bir asalet unvanı, efendim.
Sight.
Yerleştirmek, oturtmak, açmak.
Size.
Büyüklük, ölçü, boyut.
Ski.
Kayak, kaymak, kayak yapmak.
Skiing.
Kayak, kayakçılık, kayak yapma.
Skin.
Soymak, ten, cilt.
Sky.
Gök, gökyüzü, yükseğe atmak.
Sleep.
Uyumak, uyku.
Slowly.
Yavaş yavaş, yavaşça, yavaş yavaş.
Smell.
Koklamak, kokmak, koku.
Smile.
Gülümsemek, gülümsemek, gülücük yapmak.
Smoke.
Sigara içmek, duman, duman tütmek.
Smoking.
Sigara içme, sigara kullanımı, dumanlama.
Soap.
Sabun, T V, radyo melodram dizisi, açmalık.
Soccer.
Futbol, ayak topu.
Social.
Sosyal, sokulgan, toplumsal.
Society.
Toplum, dernek, cemiyet.
Sock.
Çorap, tokat atmak, tokatlamak.
Soft.
Cıvık, yumuşak, budala.
Soldier.
Asker, askerlik yapmak, işçi.
Solution.
Çözelti, çözüm, mahlul.
Solve.
Çözmek, halletmek, içinden çıkmak.
Somewhere.
Bir yere, bir yerde, bir yer.
Sort.
Sıralamak, sınıflandırmak, cins.
Source.
Kaynak, köken, edinmek.
Speaker.
Hoparlör, konuşmacı, hatip.
Specific.
Belirli, özgül, özel.
Speech.
Konuşma, söylev, konuşma yeteneği.
Speed.
Sürat, hız.
Spider.
Örümcek, örümcek, istavroz dişlisi.
Spoon.
Kaşık, oynaşmak, çıkmak.
Square.
Meydan, kare, kare kare yapmak.
Stage.
Sahneye koymak, sahnelemek, evre.
Stair.
Merdiven basamağı, basamak, merdiven basamağı.
Stamp.
Damga vurmak, kaşe, damga.
Star.
Yıldız, yıldızlarla süslemek, başrolde oynatmak.
Start.
Başlamak, başlatmak, başlangıç.
State.
İfade etmek, bildirmek, belirtmek.
Stay.
Kalmak, kalma süresi, kalma.
Steal.
Aşırmak, hırsızlık yapmak, çalmak.
Step.
Üvey, adım, basamak.
Stomach.
Mide, sindirmek, hazmetmek.
Stone.
Taş, çekirdeğini çıkarmak, etli bir meyvenin, taşa tutmak.
Store.
Depolamak, mağaza, depo.
Storm.
Fırtına, bağırıp çağırmak, öfkeli bir halde gitmek.
Straight.
Düzgün, doğru, düz.